Süper Lig'in en golcü yabancıları. on numarada Elvir Balic var. iki yüz yedi maçta yetmiş bir gol atmış. dokuz numara Fernand Coulibaly'ye ait. Ülkemizde hepsi Anadolu takımı olmak üzere yedi farklı takımda oynayan oyuncu yüz yetmiş dokuz maçta yetmiş bir gol atmış. sekizinci sırada Mbaye Diagne var. Galatasaray'da beklenenleri veremeyen ilginç karakteriyle öne çıkan Diagne yüz on bir maçta yetmiş altı gol atmış. yedinci sıra Bobo'ya ait. Daha ziyade Beşiktaş performansıyla bilinen oyuncu iki yüz üç maçta yetmiş sekiz gol atmış. altı numara Bogdan Stancu. Galatasaray'da bekleneni veremeyen başka bir forvet. Ancak Anadolu'da öne çıkmayı başarmış. iki yüz altmış dört maçta tam seksen beş gol atmış. beşinci sıra Andre Kona'ya ait. Anadolu'nun gezgin golcülerinden olan Kona dört Anadolu takımında forma giymiş ve iki yüz altmış beş maçta doksan yedi gol atmış. dördüncü sırada Edin Visca var. Bir Başakşehir efsanesi. dört yüz on üç maçta toplam yüz bir gol atmış. üçüncü sırada hem Fenerbahçe'de hem Beşiktaş'ta oynamış Mert Nobre var. iki yüz doksan bir maçta yüz dokuz gol atmış. İkinci sırada hem Fenerbahçe'de hem Galatasaray'da hem de dört farklı Anadolu takımında oynamış bir Süper Lig efsanesi var. Elvir Boliç. iki yüz seksen bir maçta tam tamına yüz yirmi yedi gol atmış. Zirvedeki isim ise çok özel. Dilimize dahi bir deyim kazandırmış çok özel bir futbolcu. Namı diğer doktor Alex de Souza. iki yüz kırk bir maçta yüz otuz altı golle zirvede. Bu tarz içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın.